Hasan Arslan ben, AK Parti milletvekiliyim, Afyonkarahisar milletvekili.
Nasılsınız abi?
Allah yaşasın kadın. AK Parti olanlardan.
Eyvallah. Hepimizden, sizlerden de.
İnşallah.
Şükürler olsun.
Ne bileyim.
Teyzeciğim. Evet. Ablacığım size de. Size yakışıyor bunlar.
Çiçeklere çiçek
Hoş bulduk ablam. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Hamdolsun. Çok şükür. Sizleri ziyaret edelim istedik. Söyleyeceğiniz bir şey var mı dinleyelim istedik. O yüzden geldik.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Nasıl gidiyor günleriniz?
İşte iyi kötü yuvarlanıyoruz yani, iyi kötü.
Nerelisiniz? Nereden geldiniz?
Rahatsız olma otur.
Efendim Edirne.
Rahatsız olma lütfen.
Tamam. Sizler neredensiniz?
Afyonkarahisar'ıyım.
Af. Tamam.
Bozuldu.
Hmm.
Üşümüş mü? Ay şalını mı? Getirin.
Hmm. Siz neredensiniz ablam?
Sağ olun. Afyonluyum.
Afyon'dansınız. Siz ne ablam? Siz neredensiniz?
Gelin
Efendim?
Uşkun.
Uşkuy'dan. Uşkuy'dan. Ablacığım siz?
Afyonluyum.
Neredensiniz siz? Neredensiniz?
Ha, şeyde. Datça'da.
Datça'da. Maşallah. Maşallah. Nasıl geçiyor günleriniz?